Hadi destekleyin beni. Destek istiyorum sizden.
Sesim geliyor mu? Geliyor mu kanka sesim? Ses.
Selamun aleyküm.
<laughs> Sen beni neyle biliyorsun? Kanka. Sesim geliyor mu?
Gel lan.
<laughs>
Ne yapıyorsun?
İyi kanka, ne yapayım, öyle takılıyorum.
Takip ediyorum, geliyorum şimdi.
Bana para ver, bana para ver.
Atlıyorum. Uy uy, adam oldu.
Allah.
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Alamıyorum. Selamünaleyküm.
Aa, Betül. Lan Betül.
Betül.
Arkadaşlar söyle Betül. Gelsin. Kurtarsın seni. Lan.
Silah ver, silah ver, silah ver.
Watch out!
Lan.
Hella. Video başlığını buldum.
Başarılı.
Hain!
Bu adamı da vurdum ama silah yoktu.
Vatan haini!
Kardeşim selamünaleyküm.
Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin?
Carlo'yu niye onu giydirdin lan Zagros?
Tecavüze uğramış galiba. Nereden anladın? Yüzünde öyle bir ifade var.
Oy şekil yapıyor.
Havada domalıyor. <laughs> Ben çatıdayım, aşağı mı ineyim?
Yok yok, inme, geliyorum.
Çatıya çıkabileceğim mi?
Evet, yarışmacımız Yaşar yürüyor. Yaşar hazırlanıyor.
<laughs>
Mükemmel bir atlayış.
Hay Allah.
Başaramadık abi.
Neyi başaramadın amına koy?
Korkuyorum şimdi arkalanacağım diye.
Yaparsın.
Bunu alın. Bak bunu buradan alın.
Tamam, silahı bırak sonra atla.
Ha?
Arkadaşı geldi.
Kanka bunlar teşkilat bunlar.
Atlıyorum, onu yumruklayacağım.
Bağırma lan milletin içinde.
Çok mu komik?
Kardeşim görüşmek üzere.
Ya hak!
Bu ne oğlum amına?
Ne diyecektim ya bak. Dur şunu kapatayım.
Ne oluyor lan? Biri geğiriyor.
Kanka millet.
Kim geğiriyor lan?
Oğlum niye geğiriyorsun lan milletin içinde?
<laughs>
Ayıp değil mi oğlum? Oğlum dövün lan şunu. Saygısızlık yaptı, dövün şunu. Saygısızlık yaptı, vurun.
Canımsın kardeşim.
Varsa şekliniz villaya bekleriz. Alın lan. Lan. Bir dakika abi. Özür dilerim.
Ama bitirme, bitirme.
Bitirmiyorum, bitirmiyorum.
Aha Arap Zeynep vuruldu.
Ne var lan? Ne var lan?
Bitirme, bitirme bak ben bitirmedim.
Mesut komiser.
Bitirme.
Allah belanı melek. Arkadaşlar videoyu böldüğüm için çok özür dilerim. Eğer villa videolarının daha fazla gelmesini istiyorsanız 2 saniyenizi ayırıp aşağıdan videoya beğeni atmayı unutmayın. Ayrıca kanala hala abone değilseniz abone olarak da bana hem destekte bulunmuş hem de beni çok sevindirmiş olursunuz. Teşekkür ediyorum. Videoya devam ki.
O kız nerede? İsmini söylesin bana.
Küstün mü sen? Sen küstün mü? Küstün mü? <laughs> İttim onu aşağı it.
Bak TH Lucifer Ya oğlum villayı bu Gizem mi temizledi yani?
Çatı var, çatı var.
Sude mi temizledi?
Çatı zıplıyor bak, bizi görmüş.
Çatı var. Nerede? UC isteyecek galiba.
Abi bana Royal Pass al abi mezarcı.
Abi o
Kanka bizim mezarcı mı sandın lan?
hala zıplıyor.
Lan gel işte gel gel Allah Allah.
<laughs>
Lan gelsene oğlum gelsene.
Çakacağım şimdi onun kafasına.
Bir tane koyacağım şimdi bak bayılsın. Öldü mü?
Hayır.
Lan gel işte gel gel.
A few moments later.
Ya gel işte kanka gel ya gözünü seveyim gel ya.
İki kişiler. Geliyor geliyor. Vuracak mıyız?
Hayır ya.
Nerede ki o şu an?
Selamun aleyküm.
Oraya nasıl çıktınız ya?
Oraya nasıl çıktık?
Kanka UC mi istiyor?
Güzel soru.
Yok abi UC istemiyorum, canım sağ olsun.
12 seconds later.
Kaç UC vereceksin abi?
Ne diyor bu?
Kanka biz fakiriz ya, mezarcı kadar değiliz biz ya. Az çok kendi çapımızda geçiniyoruz.
UC mi istiyorsun?
Abi istersen yumruk at. Bir canım var, öleceğim. Tek bir.
Yumruk atayım.
Teşekkürler abi. Git bile verdi abi. Canını yerim abi. Gel Furkan.
Adamsın. Arkadaşın söyle gelsin.
Gel abi Furkan. Furkan. Efendim abi.
Ne ara bastın o kiti ya?
Arkadaşın gelsin.
Ne çabuk bastın kiti.
Arkadaşın gelsin diyor ha. Gel la. Gel. Gel la. Bu abilerin canını yerim la. Gel la. Gel la. Abi tava atarlar.
Adamsın lan sen.
5 dakika sonra.
Ya sizin beyninizi sikeyim ya. Dur kanka.
Abi senden korkmuyor.
Ha ben tümünü açık şey unutmuşum.
Abi.
Ha.
Sen korkacak bir insan mısın abi? Senden korkuyorum.
Niye?
Abi kör oldum.
Benden korkuyormuş.
Tonit nereye çıktı? <laughs> Oğlum nasıl çıktın oraya?
Çok kolay.
Dur ben de çıkacağım şimdi.
Kanka. O vurmaz, o vurmaz.
Selamun aleyküm. Görmedi bu beni galiba. Yok görmüş.
<laughs> Bak bizi vuruyor bak bak bizi vuruyor bak.
Ha. Kim o bura?
Gel gel.
O vurmaz, vurma. Lan vurma lan, vurma lan, korkma lan, gel lan, korkma.
Canımı sikti kanka, daha ne vurmaz.
Gel gel.
<laughs>
Vursun mu daha?
Gel canım sikti diyor, gel la. Lan gel la. Geliyor, vurma. Abi.
Lan vurmuyoruz vurmuyoruz kanka. Vursak vururuz seni biz. Kanka niye sıkıyorsun? Bak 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 bak. Niye sıkıyorsun? Niye sıkıyorsun kanka?
Silahlıya mı vurdum ben şu an?
Niye sıkıyorsun? Tamam vurmuyor kanka. Kur'an çarpsın dedim bak. Vurursan ayıp edersin kanka.
Tamam kardeşim vallahi vurmayacağım bak.
Niye sıktın o zaman?
Vallahi dedim la. Niye sıktın?
Niye sıktın o zaman?
Oğlum vallahi yok, diğer el şey yaptı. Kurtarıyor tamam, arkadaşını kurtarıyor. Bir tane bizi vuruyoruz öyle yaptıydık ama.
Ne konuşuyorsun oğlum?
Tamam kurtar kanka.
Kurtar kurtar vallahi kurtar.
Pislik yapacağım.
Kanka bak. İyi söverler size bak. Videodayım.
Parola ne? Parola ne?
Abi. Abi.
Parolayı söyle, parolayı, parolayı söyle. Parola ne?
Parola şey.
Parola şey değil.
Ben söyleyeyim. UC kanka UC.
Parola ne?
UC.
2. Parola ne?
UC kanki.
3.
Abi UC.
<laughs> Lan!
Vurmaz abi.
Ya vuracaklar bunlar bizi ya.
Oğlum vallahi vurmayacağız dedik la.
Parolayı söyle, parolayı. Parolayı söyle.
Vallahi vurmayacağız abi.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Vallahi abi. Kur'an çarptı
Parolayı söyle.
Tonit bana geldi kanka.
vurmayacağız abi.
Canım gidiyor.
Kur'an diyorum abi.
Geliyor.
Kur'an. Abi Kur'an.
Bomba atıyor lan bir de adam var. Bu tarafa yat, bu tarafa yat.
Başkası vurdu.
Ya sizin beyninizi sikeyim ya.
Arkadaş geliyorlar bak.
Oğlum niye vuruyorsunuz siz ya? Kompiklendin kardeşim. Selam.
Ha, silah yapmış.
Tamam durdum. Arkadaşın nerede?
Ne diyor?
Silah var mı arkadaşın? Bak bak bak. Ayrılırsan bak benim arkadaşım şey TikToker.
Mal yok yok. E
Ayrılırsan seni vurur. TikToker'lar öyle vuruyor çünkü.
ne oldu yani şimdi?
Ebelik amı.
Ne oldu
Bir
Sen niye
şimdi?
şey diyeceğim, bir şey diyeceğim, bir
etrafımızda dönüyorsun
Vurdu ne oldu?
şey diyeceğim.
şimdi?
Ay pardon.
Suratına bir bakayım, bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Baş gitti diyesen.
Hı.
Suratına bir bak.
<laughs> Bunu mu istiyordun?
Buraya gel, buraya, buraya, buraya gel. Sen benimle niye dalga geçerek konuşuyorsun? He? He? YouTube'dan abone ol bize bak.
Egolu kız tipi.
Aynen öyle.
Ya.
Nope.
Fake yedim.
Vallahi. Kanka çatıya gel, onlar çatışıyor.
Tamam.
Ha, ninja bayıldı. Görmediğine yemin edebilirim. Kanka ben onların önünü sisliyorum abi.
Beni görecek ama oraya çıkarken.
Ha, düşman görüldü attı. Göremez şimdi seni. Sis attı. Kanka gel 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 çatıdalar diyor bak.
Baba. Tamam sus.
Çatıya bakıyor mu?
Oğlum bunlar takımı yapmışlar.
Oğlum teaming yapmışlar lan. Bak.
Varsa şekliniz.
<laughs> Tipe bak ya.
İzle izle izle.
İhanet ediyorlar abi.
İzle izle.
Toplu katliam.
Oo.
<laughs> Toplu katliam.
Sol tarafa bak, sol tarafa.
Gördüm. Hepsi öldü değil mi? Oğlum canı da gitmiş.
Abilerim ablalarım, umarım video hoşunuza gitmiştir. Allah rızası için, bokunuzu yiyeyim, videoyu beğenip, kanala abone olun, şimdiden teşekkürler.